Geçtiğimiz günlerde Norveçli Müslümanlar kısa bir süre önce Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde saldırılara maruz kalan Musevilere destek amacıyla güzel bir etkinlik düzenledi. Sosyal medya aracılığıyla organize olan binin üzerinde Müslüman genç, Oslo Sinagogu önünde toplanıp el ele tutuşarak Musevilere yönelik saldırıyı kınadı. Gruptakiler İslam'ın bir barış dini olduğunu, kin ve nefret ile anılamayacağını, şahısların faaliyetlerinin dine yüklenemeyeceğini belirtti. Oslo Yahudi Toplumu Başkanı Erwin Kohn da konuşmasında Müslümanların bize yalnız olmadığımızı hissettirmeleri mutluluk verici dedi. Evet, inananların barış, kardeşlik ve dayanışma içerisinde olduklarını bu tip organizasyonlarla ortaya koymaları dünyanın büyük bir çatışmaya sahne olduğu şu günlerde oldukça önem taşıyor. Bu haftada süremizi doldurduk. Unutmayın, ekranda gördüğünüz Facebook ve Twitter adreslerinden programlarımızın içeriğini takip edebilir. Önceki bölümleri bu hesaplardan izleyebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, mutlu akşamlar.
One nine. Not as fast as an opening, but what a beautiful A-frame. This seems to be, now they're picking up speed. Good, very nice turn there.
Can they make up time on the poles?
Oh my God, look at those poles. Look at those weave poles. Wow. Here we go, through the chute. Here's the fun part. Get down, get that contact. Get out of there, go. Into the tunnel, come on, here we go.
Tex, and Tex will win it.
That was awesome.
thirty point nine.